Merhaba. Ben benim. Yasal bazı sıkıntılardan dolayı isim veremiyorum. Ben bir cinci hocayım. Her türlü büyü, cin çıkarma, kısmet açma işleri benden sorulur. Bu işe ilk nasıl başladığımı anlatayım. Şimdi bizim meslekte el verme diye bir şey var. Palavra. Bu iş doğuştan gelen bir şey. Daha çocuktum, hiç unutmuyorum. 23-24 yaşlarındayım. Annem ağlıyor. Ama nasıl ağlamak? Gittim dedim anne ne oldu? Baban dedi. Baban eve hiç gelmiyor. Dedim tamam ya. Tamam. Bir şaşırdı tabii kadın. Yazık. Akşam evdeki malzemelerle tavuk kemiği falan bir şeyler hazırladım. Babamın yastığının altına koydum. Babam bir daha evden çıkmadı. Gerçi o zaman amatörüm. Yanlışlıkla adamın ruhunu şeytana satmışım ama olsun. Şimdi bizim mesleğin en zor taraflarından biri büyü malzemeleri. Affedersin leş gibi kokuyor. Ofis falan da açamadığımız için evde muhafaza etmek zorunda kalıyoruz. Zor yani. İşin diğer zor bir tarafı da muhatap olduğun şeyler. Şeyler diyorum çünkü insanı bende, cini bende, hayvanı bende. Lucifer falan hep kankam benim. Ama tabii hepsini birden yönetmesi zor, çok zor. Sen mesela insan sarrafıyım dersin. E ben ne diyeyim? Ha? Her şeyin sarrafıyım. Sıkıyorsa olma yani. Sigorta falan yok. Sendika desen zaten yok. Bizim neden Büyüsen gibi bir sendikamız olmasın mesela? Değil mi? Hep kötü taraflarından bahsettik. Biraz da iyi taraflarından bahsedelim. Mesela bu. Bak, sittin sene bakmazdı bana. Tak yapıştırdım büyüyü. Güvendiğim birkaç cini taktım peşine, köpek oldu şimdi. Dışarıda şu kıza bak, bir de yanındaki hayvana bak diyorlar bazen. Zoruma gidiyor. Hepsini yamultuyorum.
Bizim işte araştırma yapmak çok önemli. Mesela ben günde en az bir korku filmi izlerim. Dabbe, Siccin, Maide'nin Altın Günü. İzlemeye mecburuz. Günceli yakalamak lazım. Müşteri yeni bir şeyle geldiği zaman ben bunu yapamıyorum demek olmaz. Benim bu mesleğe başlarkenki idolüm Dumbledore'du. Sonra o yazar kadın eşcinsel olduğunu söyleyince cinsiyetçilik gibi algılanmasın ama biraz soğudum. Şu anda tarzımız Gandalf ile benziyor diyebiliriz. İzlenme büyüsü yapayım mı size? Millet bot basıyor, siz de büyü yaptırın yani, ne var? He?